Herkese merhabalar. Yeni bir videoda da yine birlikteyiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Shalimar efsanesinden uzun uzadıya bahsetmiştik. Bugünkü parfümümüz bir Shalimar flanker'ı, yani son zamanlarda çıkan en son çıkan flanker'lardan biri arkadaşlar. Parfümümüz Shalimar Souffle de Parfüm. Şişesi yine klasik Shalimar gibi. Daha mavi bir şişesi var. Ama normal Eau de Parfüm Shalimar şişesinin hemen hemen aynısı arkadaşlar. Çok güzel bir şişe tasarım var. Shalimar Souffle de Parfüm aslında Guerlain Shalimar'ın klasik Shalimar'la pek alakası olmayan bir parfüm. Evet, flanker'ı çok farklı bir içeriğe sahip. Ama nedense o sanki o orijinal Shalimar'ın o elegant klas havası bu parfümde de var. Yani öyle bir D N A sanki bu Shalimar serisinin hepsinde var arkadaşlar. Yani birbirinden farklı kompozisyonlar da olsa bu zaten şu anki Guerlain'ın son on beş yirmi yıllık e, Thierry Wasser imzalı bir parfüm. Jean-Paul Guerlain'dan sonra biliyorsunuz Guerlain parfüm evinin baş parfümeri Thierry Wasser. Bu da bir Thierry Wasser işi. Son zamanlarda çıkan Guerlain parfümlerinden Shalimar Souffle de Parfüm arkadaşlar bir vanilyalı, çiçeksi bir vanilya parfümü. Beyaz çiçeklerden oluşuyor. Parfümün içinde çok güzel iki adet vanilya var. İki farklı vanilya kullanmışlar. Hem Tahiti hem Hindistan vanilyası. Bunlar çok kaliteli, çok yumuşak, çok doğal vanilyalar. Shalimar'daki o tozlu, pudralı, keskin sayılabilecek vanilyadan değil. Çok daha yumuşak, daha kremsi vanilyalar. Çok kalite hissiyatı çok güzel. Zaten Guerlain demek kalite demek biliyorsunuz. Yani parfümlerin kompozisyonu beğenmeseniz de içerikler daha doğal günümüz parfümlerine göre. Bu da arkadaşlar çok kaliteli, çok güzel, yumuşak bir vanilya parfümü. Ne çok tatlı ne çok sönük. Yani dört mevsim kullanabileceğiniz, hem bahar aylarında hem sıcak bahar aylarında hem kış aylarında kullanabileceğiniz, hem ofiste kullanabileceğiniz hem geceleri kullanabileceğiniz. Çünkü hem tatlı bir havası var hem çiçeksi romantik bir havası var. Sanki içinde açıklanmasa da iris de var gibi geliyor bana. O pudralı hava bana onu mu veriyor bilmiyorum. Ama parfümün açılışında bolca narenciye var arkadaşlar. Limon var, bergamot var, mandalina var ve çok güzel o vanilya ile birlikte, alttan gelen vanilya ile birlikte o e, narenciye notaları çok hoş, çok temiz. Yarım saat önce kağıda sıktım arkadaşlar. Tabii tende de dedim. Tende daha vanilya baskın oluyor ama limon notaları çok güzel parfümde. Hem pudralı, tozlu bir vanilya var. Hem de o Tahiti vanilyası arkadaşlar biraz daha bourbon vanilya diye de geçiyor. Daha tatlı, içkimsi, yani boozy dedikleri içkimsi kokan bir tatlılığa sahip. Ama çok dengeli kullanmışlar. İkisinden de sanki eşit kullanmışlar gibi. Hiç birbirinin önüne çıkmıyor.
O üstteki narenciyeler, bu vanilyayı yumuşatması, o asitli notaları kesmesi çok güzel arkadaşlar. Hiç öyle klasik Shalimar'daki gibi o acı bergamot notası yok. Bundaki vanilyayla o narenciyelerin birleşimi çok güzel. Zaten ortalarda yasemin var. Çok yumuşak, kaliteli bir yasemin kullanmışlar. Portakal çiçeği var. O da ferah bir çiçek notası aslında. Hafif ekşimsi bir tatlı da olsa. Bunda tamamen dengeli bir parfüm arkadaşlar. Pa- bu parfümle ilgili tek bir kelime e, söylemek istesem dengeli derdim. Çok gerçekten bütün notalar o kadar güzel harmanlamış ki Thierry Wasser. Hiçbir nota birbirinin önüne geçmiyor. Yani o hem alttan gelen o yumuşak tatlılık, hem ortalardaki o romantik beyaz çiçekler ve ferah açılış notaları bu parfümde tabii vanilya ile o bergamot notaları kullandığı zaman daha uzun süre o açılış notaları daha uzun sürüyor. Normalde sıradan ferah bir parfümde açılış notaları çok çabuk kayboluyor. beş dakika bile sürmüyor. Ama vanilya ve farklı ağır notalar kullanıldığı zaman temel notalarda bu tabii ki o açılıştaki bergamot ve benzeri narenciye notalar daha uzun süre algılıyorsunuz. Bu parfümde de yine aynı şekilde ilk başta dediğim gibi mükemmel yumuşak vanilya parfüm ama o Guerlain'ın, Shalimar'ın o Shalimar'ın o elegant havası sanki parfümde varmış gibi alttan böyle bir hafif, hani sıradan bir sıradan bir parfüm değilim diyor. Sıradan tatlı bir parfüm değilim diyor. Böyle klas bir havası var parfümün, ne kadar da yumuşak bir parfüm olsa. Ama bu Shalimar kadar e, unisex'e yakın bir parfüm değil. Bu daha çok feminen bir parfüm ve çok geniş yaş aralığına sahip bir parfüm. Orta yaşlardaki bir kadının kullanabildiği gibi yirmili yaşlardaki bir hanımefendi de bu parfümü çok rahat kullanabilir. Yani belli bir yaş kısıtlamasına girmiyor parfüm. Öyle bir havası var sanki. Yani dedik ilk başta erkek kullanımına pek uygun bir parfüm değil. Daha feminen bir parfüm. Ee, mevsim olarak dört mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm olduğunu zaten söyledim. Tam bir joker parfümü. Yani el, bu parfüm çok sık kullanacağınız bir parfüm olur diye düşünüyorum. Hani elinizin bol bol gideceği bir parfüm. Kullanım alanı da dediğim gibi çok geniş parfümün. Hem akşam parfümü olur hem gündüzleri kullanabileceğiniz, e, dengeli kullanmak şartıyla. Ofis parfümü de olabilir. İş, işe gidip gelirken de kullanabilirsiniz. Yani fiyatı normal Shalimar fiyatlarında arkadaşlar. Yani herhangi bir Christian Dior ya da Chanel parfümüne bir fark yok. Guerlain parfümleri çok kolay bulunuyor. Bu parfümün diğer e, vanilya parfümlerinden farkı ne derseniz, bu parfümde bir kere dediğim gibi o Guerlain Shalimar'ın o elegant havasını taşıyor. Yani ben bu parfümü, bende bir sürü vanilya parfüm var, bu parfümü almak zorunda mıyım diyorsanız, yani bu parfümü de almalısınız. Çünkü orijinal bir havası var arkadaşlar. O vanilya, o çiçeksi notalar, fazla bir odunsuluk yok parfümde. Çünkü odunsu nota kullanmamışlar. Ee, daha temel notalarda vanilya var ve misk var arkadaşlar. Ama misk tabii böyle çok hissedilen bir misk notası yok bu parfümde. Daha çok vanilya, yumuşak çiçekler var, narencilerden oluşuyor. Çok aslında basit bir kompozisyonu olsa da kokusu öyle basit değil. Bir kere elegant, klas, klas kokuyor dedik. Pahalı kokan bir parfüm. Yani dikkat çekici bir parfüm. Yani seveceğinizi umuyorum. Ben çoğu bu parfüm beğen, yani bu parfüm şimdiye kadar kokusunu beğenmeyen bir kadına rastlamadım.
Yani sanki parfümde o Hypnotic Poison'da, o Dior'un efsane Hypnotic Poison'da kullanılan o tozlu vanilya yandıran bir hava da var. Yani Hypnotic Poison gibi parfümleri seviyorsanız zaten klasik Shalimar'cılar bu parfümü kaçırmaz. Ama Hypnotic Poison gibi Dior'un o tarz parfümlerden hoşlanıyorsanız bu Hypnotic Poison'ın daha sanki kullanışlı, daha ferah bir versiyonu gibi de diyebilirsiniz. Daha çiçekli. Çünkü Hypnotic Poison'da o badem notası, daha yoğun notalar vardı. Bu parfüm daha kullanışlı bir parfüm. Bu parfümden arkadaşlar no, Shalimar videosunda gibi uzun uzadıya bahsetmiyorum. Çünkü kompozisyonu çok basit bir parfüm ama kokusu o kadar basit değil. Dediğimiz gibi çok kaliteli bir kokusu var dedik. Bu videoyu da artık sonlandırmak istiyorum. Daha fazla uzatmadan yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.